Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün mavi bir şey çıkmış lan, bir dakika. Bugün yine her zamanki gibi başımıza neler geleceğini bilmiyorum. Birlikte göreceğiz, birlikte bakacağız. Bu serinin de devamı için arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman şu bizi gitmemiz istediği yere gidelim. Yani gitmemizin istediği yere gidelim. Bu arada arkadaşlar bir sistemim var YouTube'a karşı. O da şudur arkadaşlar. Ben izleniyorum biraz. Yani o kadar fazla da değil ama böyle ne bileyim 100 izlenme falan alıyorum.
You had that opportunity.
Ama ve lakin arkadaşlar şey.
I told you, she's a fighter. That's assault on top. Can you please step back, sir?
Ne oluyor oğlum burada?
That's assault on top of the shoplifting beat. Man, the paperwork. What you pack? Hey, hey!
Lan amına koyayım, ne oluyor?
All right, let's go! Let's go! Let's go, Michael!
Chill out. It's under control.
Ne oluyor lan? Neyse bunlardan kaçarken anlatayım.
Relax. I got this.
Neyse arkadaşlar 100 izleniyorum. 150 izleniyorum ama
The cops are still after us!
anlamadığım bir şekilde bu izlenmelerim siliniyor arkadaşlar.
Chill out. It's under control.
Ya bilmiyorum.
Get us out of here!
I'm on top of it.
Ama sıkıntı yok ya. Kanala ilk attığım videoda ne demiştim? Hatırlarsanız geçen izledim ben onu.
Come on, come on!
Bağırma ablam bir dur da.
Relax. I got this.
İsterseniz izleyin, istemeseniz izlemeyin demişim.
Go, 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 go!
Chill out. It's under control.
Is that it? You just fucked my neck. Are they gone?
Of course they're gone. Who are you talking to?
Yani demem o ki arkadaşlar, YouTube istediği kadar debelleşsin benimle.
Come on, I'll take you back to the house.
Ben video atmaya devam edeceğim.
Don't say it!
Elbet bu videolar ya YouTube elbet diyecek tamam
That I have everything I want, so why am I stealing?
Oh, my lips are sealed.
kardeşim ben bununla uğraşmayayım.
Because if you say that, I'll say the same to you.
Tamam at istediğin kadar video at.
I'm not saying anything.
Al izlenmeyi de al, aboneyi de al diyecek yani.
I'm just doing my best to keep us out of jail.
Can we drive home, please? I mean, who are you to judge me?
Öyle çünkü diğer YouTuber'lara bakıyorum mesela, adamın 2 milyon abonesi var.
Oh, I'm not judging. No, not at all.
You're loving this, aren't you?
İzlenmesi 60 bin. Ona da aynı şekilde yapıyor.
Oh, yeah. Risking prison, getting shot at. Love, love, big love.
200 bin aboneli insanlar.
So this is what it's like to be you.
Ablam burada bir şey anlatıyorum.
Not really, honey. See, I'm a semi-successful Crook. You're a bit of a failure, but hey, kudos for trying.
Not that successful.
2000 abone, 2000 diyorum ya.
Witness protection.
Well, I've got an idea. Why don't we see what Agent Dave and the FIB think of this Lovers on the Run act?
100 bin, 200 bin aboneli insanlar da aynı şekilde az izleniyor.
Where are you going?
You know, I'm sort of thankful for this.
Thankful? This is the worst day of my life.
Ah, come on, you're doing your part.
Bakacağız.
Your spending habits have got us into a sticky financial situation, so you're cutting corners.
Bu arada geldik.
Really? My spending habits? I've seen your day trader account.
Ya bu gerizekalı kadın
Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway.
başına belaya sokuyor amına koyayım.
Oh, and yeah.
Thank you, thank you.
Thank you.
<coughs> Tamam. Şimdi bu arabadan bir kurtulalım ya. Şunu alalım. Şuna baksana.
What is going on?
Sorry, lady. Nothing personal.
Christ.
Burada bir şey var. Hangisi? Şu mu?
So how's life as a superhero?
Great. I wanted to be an actor, and this is real acting. God give me strength.
I
Neyse şuraya bir gidelim. Ha. Ne var lan burada, geldik. Sırtımız delik deşik.
All prisoners are political prisoners. Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about.
O ne?
I don't give a fuck about reefer.
No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is...
Ya geç ya. Bu ne lan? Lan zombi. Zombi ne lan? Uzaylılar bunlar. Uzaylının ne işi var amına kodumun ülkesinde? Bak oyunu iyice şeye çevirdiler. Neydi onun ismi? Vegas Gangster'e çevirdiler. Onda da bir uzaylı muhabbeti vardı. Lan hoş lan. Bak yakınlaşıyor bak.
Görmüyorum ki amına koyayım. Şu tepede. Lan hoş lan. Lan oğlum. Nereden sıkıyorlar? E bit artık. Ne içirdiniz amına koyayım lan? Zıkkım içeydin amına koyayım. Nereden sıkıyorsun amına sikim sen? Sen yapacağınız göreve sokun, bu ne? Zaten bu adam maksimum etkinliği zombilerle savaşmak olur. Ah.
Please, piss off already.
AD AD'ye bas diyor. AD AD al. Basıyorum amına koyayım.
Are we finished yet?
AD AD.
Any more of you freaks out there?
Oh, yeah. Oh, feels so good.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies pushed for
Ya sizin yapacağınız görevi sikim. Tövbe yarabbi ya. Senin de ananın.
democracy only works when it lets
Ya dayı amına.
What exactly is wrong?
intelligent people do what they want. No, please, it's medicinal.
Sıkılmıyor arkadaşlar. Lan tamam abartmayın, bir tane mermi sıktık havaya ya. Şunu alalım da. Şu HS denilen yere gidelim. Ver arabayı amına koyduğum. Orospu çocuklarına bak. Tamam, polisten kaçacağız. Ondan sonra da bunu bir yere götüreceğiz herhalde. Ha tamam. Arabayı al. Tamam, arabayı alma göreviymiş.
İçeride de polis varmış lan.
All right, Lester, I got us.
Tamam.
All right. Want to say thanks? Yeah, come on, get in.
Oğlum bu ne lan?
Paige, you're in the truck with the bikes, everyone else with me. Gus, Eddie, I need you in the back of the van. Franklin's driving, I'm in the passenger seat.
He, Franklin sürecek falan filan diyor. İkimiz miyiz? Bayağı iyi takımız neyse. Aa geliyor bak bizim ordu. İyi gelin gelin. Oğlum diziye çevirmişler lan oyunu. Şu an var ya kendimi bildiğin Kurtlar Vadisi'nin içinde zannediyorum arkadaşlar. Öyle bir bölüm bu.
You nut job?
He, fotoğrafını çektiğimiz kuyumcu.
This is it.
Bak bak o kask takmış. Hepsi kask takmış.
Go, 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 go!
I'll clean out these displays.
I've been able to give you around a minute and a half before the alarm will reset itself.
Uy, güzel güzel.
90 seconds? All right, that's why we pay you what we do. Hey, we got more than enough time to clean these people out. Let's do it.
120 remaining.
Toplayın lan toplayın. Ne var ne yok topla.
You, don't try it. Don't be stupid. Hey, I'm watching you. You don't want drama.
Don't tell my wife I got all these jewels.
Ulan
Come on, let's clear this place out.
We're doing this.
A minute left.
Hey, buddy, you keep handling the merch like that, you're gonna earn your 12%.
I'm bagging it. Emptying them out.
50 seconds.
Stay down and don't move.
My wife would like it in here.
tam 3 yer kaldı. Oralarda alalım.
Hey, we hit our target. Let's see how high we can go.
Çekilecek mi?
40 seconds.
Keep moving.
Tamam.
Quick hands.
It's quiet out here, man. We go now, we get away clean.
You know, take it.
So for the last time, move it. Man, get the fuck out my face.
Oh. You forget 1,000 things every day, pal.
Go, go, go!
Stay close, stay safe, let's go.
Tamam bunları takip edeceğiz. Nereden gittiniz lan?
Put your headlights on, it's dark in here.
Ha, buradan gitmişler. Hayır hayır hayır. Ha. Burada bekleyelim amına koyayım.
We should be able to get into a tunnel just here. The tunnel diverges.
Bekleyin arkadaşlar. Benim geride kaldım bakın.
Keep going through the mud. Bike should be able to handle it.
They on us, fuck, fuck!
I'm here. Keep driving.
Shit, they all over us.
Hang in there, boys. I got bull bars on the truck. I'll make short work of these cops.
Help me out of here. I got a wife and kids.
Amına koduklarım, salın adamlar mı?
Oh, they're going down.
Typical men can't organize anything without a big showdown with the law.
Back up's here. Watch your ass.
Tamam. Aman sikim ha.
Looks clear to me. Fine work, boss.
Tamam, polisler gitti bir yana.
All right, we're clear of the cops for right now. Let's stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
Güzel bölüm arkadaşlar. Bu bölümü sevdim. Normalde Franklin'in bölümleri insanın uykusunu getiriyordu da.
F, come on, get in.
Güzel. Motora bindiler.
Lester's around the corner at the lockup.
Gidiyor muyuz? Ya da gidiyoruz.
It's a good takedown. Here's to the first of many.
Ha, şuraya gidecekmişiz.
Come on, nothing to see here.
Tamam. Bu bölüm de burada biter.
All right.
Güzeldi güzel.
I don't care if you got money now.
Uy.
Don't you get it? That ain't what I was looking for. Not then, not now, not ever.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you? Are you in a strip club?
Anam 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 anam.
Grow up, stop looking for the easy way.
<coughs> Geçemiyorum bu arada arkadaşlar.
Listen, I gotta go, all right?
Basıyorum ama. Bak butonun sesi geliyordur.
I'ma change, I promise. You won't even recognize me.
Geçemiyorum bu bölümü. Tamam lan, çıkalım buradan amına koyayım. İyi güzel yer de geliriz sonra.
Damn, I need a drink.
Beach.
Bitch.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Dediğim gibi izlenmelerim kesiliyor kendiliğinden ama sorun yok, biz pes etmeyiz. Ben and içtim her gece, her gece değil lan, her sabah, sabah da değil amına koyayım. Her akşam saat 6'da 18.00'da arkadaşlar videomuz kanalımızda olacak. Her türlü oyun videosu gelecek. Her zaman oyun videosu gelecek. Hiç durmayacak. Pes etmek yok. Ama yorulmak da yok. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.